Takım Çantası kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere e, zincir marketlerden birisinde satılan e, araç içi süpürgeyi tanıtmaya çalışacağız. Bu süpürgeden almak isteyen arkadaşlara fikir olması adına bugün bu süpürgeyi deneyeceğiz. Umarız faydalı bir video olur. Öncelikle şunu söyleyeyim. E, hani beklenti olarak çok yüksek bir beklentimiz yok. Sizin de yüksek bir beklentiniz olmasın. Oto kuaförlerdeki gibi bir güç yok tabii ki de kesinlikle. Fakat şöyle ben sizin için birkaç işte kağıt parçası, ayağımızla arabaya taşıdığımız toz, toprak, taş, işte naylon parçaları gibi birkaç pislik koydum arabanın tabanına. Bunları bakalım çekecek mi hep birlikte göreceğiz. Şimdi önce kutuyu bir açalım. Kutunun içinde neler var bir bunları görelim. Şöyle gördüğünüz gibi on iki volt çakmaklıkla çalışan bir ürün bu. iki buçuk metre kablosu var. Yani aracın arkasına vesaire rahatlıkla yetişiyor. Şöyle bir işte kıyı köşe koltuk diplerine rahatça ulaşabilmenizi sağlayan bir aparat var. Bir de şöyle ucu tüylü bir fırçası var. Şimdi çakmaklığa takıp deneyelim. Çakmaklığa taktık. Şu şekilde açma kapama düğmesi. Şurada bir düğme var. Şu düğmeye bastığınızda şu hazneden kurtuluyorsunuz. Bakın şurada bir filtre var. Bu filtre kağıt değil, bez. Bunu yıkayabilirsiniz. Şurada da pislikleri biriktirdiği küçük bir haznesi var. Şimdi toparlayalım. Videomuza devam edelim. Şu ince aparatı taktım. Bununla deneyeceğim. Önce şu kağıt parçalarıyla başlayalım. Evet, gördüğünüz gibi kağıt parçalarını kolaylıkla çekti. Haznede biriktirdi. Şu poşet parçalarını deneyelim. Bunları da kolaylıkla çektiğini söyleyebilirim. Ama beni daha çok ilgilendiren şu taş, toprak gibi parçalar. Bakalım burada nasıl bir sonuç elde edeceğiz.
Evet, gördüğünüz gibi oradaki taş, toprak gibi malzemeleri de çekti. Şimdi şu ucu denemek istiyorum. Buraya birazcık daha toz, toprak gibi bir şey atacağım ve şu aparatla deneyeceğim. Evet, diğer fırçalı ucu taktım. Bakalım bunda nasıl bir sonuç elde edeceğiz. Şimdi sizler için şöyle hızlıca bir video çekmeye çalıştım. Gördüğünüz gibi pislikler şöyle haznenin içinde birikti. Tabii küçük bir haznesi ve filtresi olduğu için hani bunu sürekli temizleyerek devam ederseniz çekiş gücü biraz daha fazla oluyor. Doldukça çekiş gücü azalıyor. Yani sonuçtan memnun musunuz derseniz siz de videoda gördünüz. Ufak tefek şeyleri çekiyor. Bir hafta sonu temizliği olarak siz de bu aletten yararlanabilirsiniz. Bence araçta bulunmasında fayda var. Tabii ki de bir büyük süpürge gibi değil ama iş görüyor diyelim. Umarız faydalı bir video olmuştur. Bugün sizlere bu ürünü tanıtmaya çalıştım. Alacak arkadaşlara belki fikir olur diye. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.